İstanbul yaşantımda 6 Eylül olaylarını yaşadım. Fakat o zaman çocuktum, biz iki kardeş. Ben 6-6,5 yaşında, ablam 7-7,5 yaşında. Onun pek fazla ne olduğunu anlayamadık. Bize göre oyundu, bize göre bir eğlenceydi. Fakat sonra o yerlerde dökülen şeyleri, bir takım rahatsızlıkları duyunca daha büyük yaşa geldiğimizde mesela anlamaya başladık, üzülmeye başladık. Biz bunu sadece çocuk olarak, oyuncak olarak kabul ettik. Oyun olarak kabul ettik. Çünkü biz alkışlıyorduk. Sopalarla, bayraklarla koşuyorlardı. Fakat sonra biraz büyüdükçe işin farklılığını anladık. Sonra burada yaşayan, buralı olan bir halkın artık korkudan burayı terk ettiklerini duyduk. Bu bizi bayağı rahatsız etti. Çünkü buranın Rum'u, buranın Türk'ü, buranın Ermenisi, buranın Yahudisiydi giden. Tamam mı? Ama genellikle Rumlar gitti. Fakat o zamanki insanlar onları da ayırmadıkları için başkalarına da zarar vermiş oldular. Ama nitekim ben bu yaşa geldim. Hala burada yaşıyorum. Ve iyi günlerimiz oldu, kötü günlerimiz oldu ve ülkemden çok memnunum. Çünkü eskileri yaşamakta fayda yok. Geçmişi yaşamakta fayda yok. Onlara değerlendirirse hiç kimse hiçbir yerde yaşayamaz.